Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız ve annesinden özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Yakın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem paylaşımlar yapmayı, en güzel zamanı, en güzel görüntülerini, en muhteşem karelerin paylaşımlarını yapan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden en güzel bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Özge Yağız'dan yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.